Herkese tekrardan merhaba. Bugünkü derste Gizmo ve Overlays hakkında konuşacağız. Bu sağ üst kısımda gördüğünüz 3 tane panel. Bunların hakkında bugün detaylıca konuşacağız. Seçilebilirlik ve görünürlük kısmı ile başlayalım öncelikle. Şimdi gördüğünüz gibi buraya bastığımız zaman bizi bu hiyerarşi kısmında benzer bir şekilde gördüğümüz göz ve mouse işaretleri karşılıyor. Buradaki mouse işareti neye yarıyor? Bastım. Mesela meshlerin mouse işaretini kapadığım zaman meshleri seçmeyi kapadım. Hiçbir türlü buradaki mesh'e etki edemiyorum. Gördüğünüz gibi kamerayı ışığı hareket ettirebiliyorum ama hiçbir türlü buradaki mesh'i seçip bunun üstünde oynamalar yapamıyorum. Öte yandan gördüğünüz gibi ışığımız var burada. Işığın da aşağı doğru bir ekseni var. Eğer ben ışığın yanındaki gözü kapatırsam gördüğünüz gibi ışık özelliğine sahip ışık olan bütün mesh'ler kapanır. Ben buradan gelip mesh'leri kapatırsam bütün mesh'ler, sahnedeki bütün mesh'ler yok olur. Hepsi için aynı mantık. Yani kısaca göz işareti görünürlüğü, mouse işareti seçilebilirliği kapatıyor. İkinci olarak gizmo kısmımıza geldik. Sağ üstte tıkladım, açıldı gizmo kısmı. Gizmo kısmını kısaca arayüzde bize yardımcı olan araçlar olarak tanımlayabiliriz. Öncelikle geldim. Gördüğünüz gibi Navigate kapattım ve bu sağ taraftaki panel Navigate'i kapattığım zaman kapanıyor. Açtığım zaman ise geri geliyor. Active Tool ise gördüğünüz gibi Move Tool'unu seçtim ve mesh'imin üstüne tool'um geldi. Ben buraya gelip Active Tool'u kapatırsam gördüğünüz gibi tool'umu gizliyor. Şimdi burada Active Object kısmını anlatabilmem için Edit moda geçmem lazım. Ama bunun detaylarını ileride bahsedeceğim için şimdi yüzeysel üstünden geçeceğiz. Objeme tıkladım, Tab'a bastım ve Edit moda geçtim. Geldim, Vertex seçtim. Move, Rotate ve Scale'i açtım. Objenin üstünde oynamalar yapabiliyoruz. Burada bize bu UI'yi açmış oluyor. Tabii bunu çok fazla kullanmayacağız bunları. İlerleyen zamanlarda da detaylı bir şekilde burayı edit modu kurcalayacağız. Ama şu anlık yüzeysel geçiyoruz. Buradaki empty kısmında ise image sahnemizde resim ya da referans resimleri gibi resimler ya da image'ler varsa bunları gizleyip açmamıza ve kapamamıza yarıyor. Bu force field'lar, rüzgarlar falan. Light, bunu göstermek için Shift A bastım. Light kısmıma geldim. Bir tane spot ışığı ekleyeyim. Gördüğünüz gibi spot ışığının kapsadığı bölge var elimizde. Buraya gelip size'ı kapattığım zaman gördüğünüz gibi size çizgisi gizleniyor. Look at dersem de şu turuncu bakış açımızı baktığı yönü kapatıyor bizim için. Sağ üst kısmından gizmo işaretine direkt tıklayarak buradaki bütün seçeneklerin hepsini tek tuşla kapatabilirsiniz. Nasıl rahat edecekseniz o şekilde kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Diğer kısmımız Shadow Overlays. Tıkladım. Gördüğünüz gibi daha farklı seçenekler gördüm. Floor kısmı sahnedeki ızgaradır. Bunu kapattığım zaman sahnedeki ızgara yok olur. Bunu kapadım. Sadece gördüğünüz gibi kırmızı X ve yeşil Y eksenlerimi görüyor. Onları da bir sağ taraftan gördüğünüz gibi tıklayıp açıp Kapatabiliyorum. Ve de istersem Z ekseninde bunların arasına ekleyebiliyorum. Buradaki statik kısmı ise gördüğünüz gibi açtığım zaman sahnemdeki bazı özellikler, mesh'ime ait obje sayımız, vertex sayımız, edge'imiz, tris sayımız buraya geliyor. Bunları biz ilk derslerde, birinci ya da ikinci dersimizde tam hatırlamıyorum ama bu sağ tarafa zaten sağ aşağı eklemiştik. O yüzden ben bunları kapalı kullanıyorum. Buradaki text info'yu ise gördüğünüz gibi bu mesh'imi seçtim ve bu sol üstte collection 1 ve cube. Hiyerarşi kısmına baktığınız zaman collection koleksiyonumda ve mesh'imizin adı cube. Burada objenin bu detayları yer almakta. Eğer sizde de text info açıksa. 3D cursor'a bastığım zaman ise 3D cursor'ı kapatır. Gördüğünüz gibi kapadı. Tıkladım, açıldı. Buradaki Annotations ise burada gördüğünüz gibi kalemimiz var. Annotation. Annotate. Nasıl telaffuz ediliyorsa tam bilmiyorum. Belki o an sahnenizin üstüne önemli bir not almanız gerekti. Buradaki mesh'in yüksekliğini yazdım. Buraya bunu yazdım. Buraya bir an rakamlama yaptım. Ve bunların burada kalmasını istiyorum. Modelleme yaparken de ekstra düzenlemeler gözükmesini istemedim. Buradan kapattım. Geri açtım. Ve bunları daha sonra tekrardan görebiliyorum. Ekstrası kapattığım zaman ise şuraya gelelim. Işık ve kameramız var gördüğünüz gibi. Sahnedeki meshler dışında ekstraların hepsi yok oluyor. Bones animasyon yaptığımız zaman göreceğiz bunu. Animasyonda karakterlere kemikler giydiriyoruz ve giydirdiğimiz kemiklerin kapanmasını sağlıyor. Buradaki Outline Selected ise mesela objemi seçtim. Gördüğünüz gibi dış çevresi turuncu bir outline'a sahip olmuş oluyor. Outline Selected'ı kapattığım zaman ise bu turuncu seçili olduğunun göstergesi gizleniyor. Origins'i açtığım zaman ise normalde kopyalayalım mesela. Seçili olan objemizin orijinini görüyoruz. Ama buradan gelip original dersek göz gibi bütün mesh'in orijinlerini kendi üzerinde görebiliyoruz. Orijinlerde objelerin zaten merkez noktası olmuş oluyor. Şimdi geri kalan özelliklerimi göstermek için sahnemize bizim klasik maskotumuzu alalım. Suzan'ımız geldi. Gördüğünüz gibi tıkladım, geldim geometri kısmına. Wireframe açtığım zaman gördüğünüz gibi mesh'imin köşeleri ve topolojisini net bir şekilde edit moda girmeden obje modunda görebiliyorum. Buraya gelip bunun oranlarıyla oynayabilirim. Görünürlüğüyle, opasitesiyle. Buradaki Face Orientation ise Blender'daki yüzeylerin tersi ve düzü bulunur. Mavi kısım bize dış kısmını, kırmızı olduğu zamansa iç kısmını belirtir. Bizim zaten dışarıdan baktığımız zaman bütün objeyi mavi görmemiz gerekir. Bunu zaten ilerleyen zamanlarda modelleme yaptığım sırada gayet detaylı bir şekilde göreceğiz. Şimdilik bu kadarını bilseniz yeter. Geri kalan özelliklerimiz çok da işlevsel değil. O yüzden bu kadarını bilmeniz şu an için yeterli. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sonraki dersimizde Viewport and Shading kısmından bahsedeceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.